Merhaba dostlar, ben watnela. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Şimdi bir araya toplaşın, böyle arkanıza yaslanın. Çünkü bugün elimde tam 16 tane birbirinden efsane strateji oyunu var. Bu koca listede offline oyunlardan tutun online'lara, bilgisayara karşı oynadıklarınızdan tutun diğer insanlara karşı oynadıklarınız, basit görünen oyunlardan tutun sizi uzun süre ekrana boş boş akıtacak zor oyunlara, bir adım iki adım değil 10 adım ötesini görmenizi sağlayacak oyunlara ve doğru zamanda doğru adımlar atıp eğlencenin dibine vuracağınız birbirinden efsane ve farklı tarzdaki tam 16 tane oyunu öğreneceğiz. Ve sen de bu oyunları öğrenirken videoyu durdurup aşağıdan abone olacak ve bize katılacaksın. Video bittikten sonra ise aşağıdaki veya yorumlardaki linkten Discord sunucumuza gelip watnela TV ile birkaç tane sohbetin belini kıracaksın. Neyse hadi fazla uzatmayalım, oyunlarımıza geçelim.
From dust.
The Walking Dead Survivors. Bu oyunun asıl mantığı şu şekilde: sizin bir tane şehriniz var. Bu şehirde askerler falan üretmeye çalışıyorsunuz ve etrafınızı keşfetmeye çalışıyorsunuz. Oyunun neredeyse sınırsız bir haritası var. Çünkü bu haritada da başka insanlar da var. Siz de bu etrafınızdaki insanların falan bölgesini yağmalayabiliyorsunuz. Aynı zamanda zombi grupları da var sizin etrafınızda sarılı bir sürü. Onları da ezmeniz gerekiyor. Tabi onları da ezmek o kadar kolay değil. Bir yolunu bulmaya çalışıyorsunuz işte. Ve o zombi grupları bazen de sizin köyde saldırabiliyor yani. Böyle çeşit çeşit şey oluyor. Evler, kuleler falan yapabiliyorsunuz. Bu kuleleri falan da askerler koyabiliyorsunuz. Ve dizide gördüğünüz karakterleri de bazı yerlerden kurtarıp onlara level basıp savaşlarda ön saflarda kullanabiliyorsunuz. Oyuna asıl bakacağımız şey grafik. Çünkü abi efsane grafikleri var. Zaten The Walking Dead serisini bilirsiniz. Bütün oyunlarıyla muhteşem seriler yapıyor. Bu oyunda da gerek grafiksel olarak gerekse mantık olarak, oyun mantığı olarak çok mükemmellere imza atmış. Oyunda Türkçe dil seçeneği de mevcut ve unuttuğum bir şey var. Oyundaki savaşları birebir siz yönetebiliyorsunuz. Bu da oyundan 10 numara keyif almanızı sağlıyor. Oyun online bir şekilde oynanıyor ve düşük sınıf telefonlarda bile rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Neyse hadi diğer oyunumuza. Stealing Flash 2. Bilgisayar oyunu efsanesi Warband bilirsiniz. Bu oyunda o tarzda bir tane oyun. Yani şöyle, oyun 13. yüzyılın dünyasında geçen, sizin o dünyadaki bir tane karakteri yönettiğiniz bir oyun. Gerek fiziksel olarak gerekse böyle balıkçı mı, avcı mı, ne yaptığını, ne iş yaptığını her şeyini detaylandırabiliyorsunuz. Aynı zamanda hangi devlette doğacağınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra da böyle kendinize adam toplayıp böyle kendi devletlerinizi kurup diğer devletlerle işbirliği yapıp ordunuzu falan geliştirip yani tek kişiden 1000 kişi olup dünyayı fethetmeye çalışıyorsunuz. Ve aynı zamanda oyundaki savaşları falan da birebir siz kontrol edebiliyorsunuz. Oyuna grafik bakımından bakacak olursak birazcık bizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Çünkü grafikleri pek de iyi diyemeyiz ama pek de kötü de diyemeyiz. Çünkü şöyle, oyun kocaman. Bu kadar kocaman oyun olduğu için de grafiklerinin kötü olması aslında güzelliktir. Çünkü oyunun boyutunu biraz daha düşürür. Bu oyun çok güzel grafikli olsaydı neredeyse hiçbirimiz oynayamazdık. Hem telefonumuz kaldırmazdı hem de hayvan gibi gigabyte isterdi. Oyunda Türkçe dil seçeneği şu anda yok. Offline bir şekilde oynanıyor ve orta sınıf ve üstü her telefonda oynanabilir. Neyse hadi diğer oyunumuza.
Pocket Ants. Bu bir karınca kolonisini yönettiğiniz bir tane oyun. Oyunda siz aslında bir tane karıncasınız. Tabi işçi karınca olmanıza rağmen bütün karıncalara söz geçirtebiliyorsunuz. Ve bu koloniyi de siz yönetiyorsunuz. Oyun online bir şekilde oynanıyor. Diğer insanlar da var yani. Ve mesela siz bir karınca kuyusundasınız. Sürekli kraliçe karınca yeni karıncalar üretiyor. Siz de bu biriktirdiğiniz karıncalarla etrafa düşen yaprakları falan topluyorsunuz. Ya da böyle böcek ölüleri falan oluyor. Onları topluyorsunuz. Bu şekilde karınca koloninizi biraz daha yükseltmeye çalışıyorsunuz. Tabi bazı sıkıntılar da oluyor haritanızda. Mesela kırmızı karıncalar falan oluyor bazen. Bazen ağaçtaki karıncalar oluyor, eşek arıları oluyor. Bunların yerlerini işgal etmeye çalışıyorsunuz veya da bunlardan ürün kaçırmaya falan çalışıyorsunuz. Mesela şu ağaçtaki karıncaların oraya askerlerinizi gönderiyorsunuz. Onlarla savaştırıp onları yok etmeye çalışıyorsunuz. Onları belli biraz yok ettikten sonra onların koruduğu ağacın özünü alıp kaçmaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi dolu şey var. Aynı zamanda diğer insanların kurduğu karınca kolonilerine de saldırabiliyorsunuz. Ve bu saldırılarda şöyle bir şey var. Mesela bir tane eşek arısı geldi, sizin koloninizin etrafına geldi. Siz ona geldiniz, tuttunuz, yakaladınız. Bunu ya öldürebiliyorsunuz ya da kendiniz için kullanabiliyorsunuz. Bu saldırılarda da bu eşek arılarını, örümcekleri falan da kullanabiliyorsunuz. Tabii yakalayabilirsiniz, kullanabiliyorsunuz. Tabii onlar da boş durmuyor. Onların da eşek arıları, yaban arıları falan filan var. Onlar da onları kullanıp da saldırabiliyor. Bu şekilde güzel bir oyun. Oyunda Türkçe dil seçeneği de var ve çok düşük telefonlar hariç bütün telefonlarda oynanabiliyor. Neyse hadi diğer oyunumuza. Lichess. Bu oyun diğer insanlarla birlikte oynayabildiğiniz bir tane satranç oyunu. Aslında strateji oyunu kapsamına girer mi bilmiyorum ama çünkü masa oyunu da olabilir. O olsun bir kalsın böyle. Oyunun asıl amacı zaten bildiğiniz gibi satranç üzerine kurulmuş ve dünyanın dört bir tarafından sizde aynı puanlara ya da yaklaşık aynı puanlara diyelim. Yaklaşık aynı puanlara sahip insanlarla satranç oynamak ve yenerseniz onlardan kupa alıyorsunuz. Onlar da kupa kaybediyor tabi. Bu şekilde kupalarınızı yükseltmeye çalışmak. Aynı zamanda satranç becerinizi de yükseltebiliyorsunuz. Şimdi zaten hepiniz satrancın kurallarını biliyorsunuzdur. Satrancı pek fazla anlatmayayım. Direkt bu Lichess uygulamasının mı oyununun mu diyeyim, oyunun mantığına gelelim. Bir kere oyunda çok fazla çeşitlilik var abi. Gerek böyle günlük nasıl ne kadar hamlede bitirirsiniz gibi sözlerle bazı bulmacaları falan çözebiliyorsunuz. Bunlar da sizin bakış açınızı falan değiştirebiliyor. Aynı zamanda isterseniz diğer insanlarla oynayamayabiliyorsunuz. Kendi telefonunuzdan bir arkadaşınızla falan da oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Veya oyunda yaptığınız bir tane maçı seyredebiliyorsunuz. Aynı zamanda canlı yayın sistemi falan da var oyunda. Oyun neredeyse bütün telefonlarda çalışıyor. Neyse hadi diğer oyunumuza. The Bonfire 2. Bu oyunda siz bir gemi yolculuğu yapıp bir tane adaya toslayan bir kabilesiniz. Bu adada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Tabi sıfırdan. İlk başlarda böyle yerleşim yeri falan yapmaya çalışıyorsunuz. Yemek falan bulmaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi şeyler yapmaya çalışıyorsunuz falan filan da. Asıl olay böyle de değil. Çünkü sizi izleyen bazı büyücüler var. Bunlar da sizin başınıza musallat oluyorlar. Ve geceleri falan başınıza büyük dertler açabiliyorlar. Bunlara karşı da hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ve tabi zor çevre şartlarına karşı da hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi bir sürü şeyler yaparak kabilenizi yükseltmeye de çalışıyorsunuz. Oyundaki karakterlerin farklı farklı dertleri var. Bütün karakterlerin üstüne durulmuş gibi bir şey. Ve bunların da bazı iyi oldukları konular falan da var. Aynı zamanda farklı adalarda keşfedip onlara da yerleşmeyi, kabilenizi daha da büyük bir alana yaymaya çalışıyorsunuz. Oyunda şu anda Türkçe dil seçeneği yok, İngilizce dil seçeneği var. Ve oyun offline bir şekilde oynanıyor. Ve oynanabilecek cihazlar bakımından da orta sınıf ve yüksek sınıf telefonların hepsinde oynanıyor. Neyse hadi diğer oyunumuza.
Subterfuge. Eğer İngilizceniz varsa size mükemmel zamanlar geçirecek bir tane oyun. Oyunun asıl mantığı şu şekilde. Farklı bir tane gezegende Neptün isimli bir tane element var ve bu element de çok değerli.
Unfortunately, down here, I have a, and I do have a promotion coming up, a specialist hire coming up, and so I decided to use an old to move specialists out one by one.
Herkes bu elementi peşinde yani. Ve bu gezegende bu elementten 200 bin ton kadar var. Siz de bu 200 bin ton elementten en yükseğini almaya çalışıyorsunuz. Ama bazı sorunlar var. Mesela oyun su altında geçiyor çünkü gezegenin her tarafı su. Siz de bazı delici gibi bazı aletlerle diğer insanlara karşı oynayarak, daha doğrusu onlara karşı hileler yaparak hem elinizdekini kaybetmemeyi hem de en çok Neptün'ü kazanmaya çalışıyorsunuz.
Base specialists and drillers. So by doing that, I now have activate do the same thing a moment ago.
Oyunda dinamik bir şekilde chat sistemi var. Bu chat sisteminde sürekli diğer insanlarla konuşmanız gerekiyor. Onların ne yaptığını anlamanız gerekiyor.
I'm going to send out specialists one by one.
Yeri geldiğinde onlarla işbirliği yapmaya çalışıyorsunuz.
Whether they care if they use and important to outpost
Aynı zamanda da yeri geldiğinde ise onları arkadan bıçaklamaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi garip garip savaşların döndüğü bir oyun yani. Eğer İngilizce bilmiyorsanız oyunu oynamayın çünkü diğer insanlarla sürekli konuşmanız lazım ve onların da konuştuğu dil İngilizce.
Fortunately, what I realized after I scheduled this is when they're captured, they're only going to be sent over to Benthic, which I'm going to recapture.
Ve aynı zamanda bodoslama gidemiyorsunuz bir şeylere. Oyunda bazı taktikler veriyor ufak tefek. Bunları kullanmanız gerekiyor. Bodoslama giderseniz belli bir yere kadar gidebiliyorsunuz ve tek başınıza da gidilmiyor bu oyunda.
Oh, I forgot to mention, after I send out the king, I also want to have a specialist sent out right after.
Bazı ittifaklar falan da kurmaya çalışıyorsunuz. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak da en kötü telefonlar hariç bütün telefonlarda oynanabiliyor. Neyse hadi diğer oyunumuza. Rival Regions. İlk başta hiçbir şey anlamamanızı sağlayan fakat bir kere anladıktan sonra da bağımlısı olacağınız bir oyun. Oyunu online bir şekilde oynuyorsunuz ve siz siyasi üstünlüğe sahip bir iş adamı gibi bir şeysiniz. Aslında ne olduğunuz tam belli değil ama öyle diyelim. Oyunda dünya haritası üzerinde birkaç tane ülkeler var. Tabi bunu yine diğer oyuncular yapmış. Oyunda Türk oyuncularının yaptığı Türkiye gibi yerler falan da var. Siz de bu yerlerden bir tanesine başlayıp diğer insanlarla ticaret yapıp daha fazla zengin olmaya ve bu zenginliklerle kendi ülkenize bir yardım sağlamaya çalışıyorsunuz. Bu sayede ülkenizi daha da çok genişletmeye çalışıyorsunuz. Oyunda tabi çoğunlukta Ruslar var. O yüzden Rusya bayağı büyük ve ana olarak Türkiye, Rusya, böyle Amerikan ülkeleri falan bunlarla savaşıyorlar. Küçük ülkeler falan yok. Bunların hepsini işgal etmişler oyunun dünyasında tabi. Ve oyunun dünyasında böyle seçimler falan oluyor. Bu seçimlerde de oy vererek kendinize başkan seçebiliyorsunuz. Tabi bu başkanlar da diğer insanlar. Bu fabrikalarda çalışabiliyorsunuz. İşte burada biraz garip dedim. Veya oyunda gazetecilik yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Bunun gibi yapabileceğiniz bir sürü iş var. Ve aynı zamanda oyunun asıl güzel tarafı da oyundaki ortam. Oyunda belli bir ortam yaptıktan sonra zaten oyunun bağımlısı oluyorsunuz. Çünkü diğer insanlarla oynuyorsunuz ve hiç sıkılmadan oynuyorsunuz. Neyse, oyunda Türkçe seçeneği de var. Ve oyunun yapımcıları Rus olduğu için biraz Ruslara pay to win'lik yapılmış gibi olabiliyor. Veya Rusları hiç banlamama gibi, Türkleri banlama gibi bazı adminin yaptığı saçmalıklar falan da olabiliyor. Bunlara katlanacaksanız oynayın diyebilirim. Oyun çok ufak boyutlu bir oyun ve bütün telefonlarda oyunu kaldırabiliyor. Neyse hadi yanımıza. Iron Marines 2. Oyun grafiksel olarak piksel tarzında olsa da düşünce olarak çok iyi bir şekilde yapılması ve aynı zamanda yolların kenarına kurabileceğiniz böyle kulelerin veya yolun ortasına koyacağınız canavarların yükseltmelerinin çok çeşitli olmasıyla ve rakiplerinizle zorlu olmasıyla size soluk soluğa bir oyun keyfi yaşatacak oyun. Ve oyun 12 TL'lik bir fiyatı olmasına rağmen 4.7 puan almış bu oyun. Ve oyun ilerleyişinde de şöyle bir şey var. İlk başta size böyle öğretmek için böyle kolay falan geliyor da ondan sonra oyun bayağı bir karmaşıklaşıyor ama tabii sizi yavaş yavaş eğittiği için siz bu karmaşıklığı fark etmiyorsunuz ve bu karmaşıklık içerisinde çok güzel stratejiler yapmaya çalışıyorsunuz. Oyunda şu anda Türkçe dil seçeneği yok. Fakat oyun size görsel olarak sunulduğu için de dil seçeneği de pek fazla gerek kalmıyor. Mesela başlat, durdur gibi şeyler İngilizce de onlar da pek önemli değil. Ve düşük sınıf telefonlar hariç orta sınıf ve yüksek telefonlarla oynayabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi 12 TL'lik bir tane fiyatı var. Neyse diğer oyunumuza. Dominations. Bu oyunda kendi kurduğunuz medeniyetinizi daha da büyütmeye çalışıyorsunuz. Teknolojinizi falan daha da çok geliştirerek, diğer insanlara daha çok savaşarak medeniyetinizi muasır medeniyetler seviyesine getirmeye çalışıyorsunuz. Oyunda başta birkaç tane evle başlayıp tabi bu evleri yükseltmeye çalışıyorsunuz. Aynı zamanda seviyenize göre yeni askerler yapıp güzel bir ordu tasarlayıp yani diğer insanların köylerine de saldırabiliyorsunuz. Bu sayede onlardan biraz gelir elde ediyorsunuz. Köyünüzü daha da çok yükseltmeye çalışıyorsunuz. Bunun gibi uzun süreli bir strateji oyunu. Tabi oyunu online bir şekilde diğer insanlara karşı oynayabiliyorsunuz. Ve şu anda Türkçe seçeneği mevcut değil fakat görsel olarak çok seçenek sunduğu için dile de fazla gerek olduğunu söyleyemeyiz. Telefon bakımından bakacak olursak da neredeyse bütün telefonlarda oynanabilir. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Xenoverse Tactics. Bu oyunda dünya böyle yaratıklar falan işgal ediyor ve siz de kurduğunuz 3-4 kişilik takımlarla hem bu yaratıklardan korunmaya hem de yaratıkları da öldürmeye çalışıyorsunuz. Oyunda genelde kartlarla falan oynanıyor ve harita üzerinden oynanıyor ve araştırmalar yaptığınız yerler gibi ya da gezintiye çıkmaya çalıştığınız yerler gibi bir sürü yerler var. Bu şekilde hem de kendinizi de yükseltebiliyorsunuz. Hem de böyle kurduğunuz takımlarla bir yerleri keşfetmeye gittiğinizde gittiğiniz farklı yerlerdeki orayı işgal etmiş canavarları öldürerek orayı geri almaya da çalışabiliyorsunuz. Ve görevler falan da yapıyorsunuz. Güzel bir oyun keyfi yaşıyorsunuz. Oyunun en büyük sıkıntılarından bir tanesi İngilizce olması ve aynı zamanda oyunun ilk başta siz oynadığınızda deneme sürümünü oynayacaksınız. İleride sizden bir para isteyecek. Bu da öyle düşük bir şey değil. 47 lira mı öyle bir şey istemesi lazım. Bu yüzden bazı sıkıntıları olan bir oyun. Oyunun sistem gereksinimlerine gelecek olursak orta sınıfın üstü ve iyi sınıf telefonlarda oynanıyor. Neyse diğer oyunumuza. Clash of Clans. Listelere genellikle bilinmeyen oyunları koyarım. Fakat strateji listesinde bu hepimizin oynadığı efsane oyunun yer almaması biraz haksızlık olurdu. Aslında çoğumuz biliyor fakat yine de biraz anlatayım oyunu. Oyunda bir tane köy var ve siz bu köyü yönetiyorsunuz. Bu köyde direkt duvarlardan tutun askere kadar her şeyi yükseltebiliyorsunuz. Ve bu askerlerle falan da diğer insanlarla savaşıp onların da size karşı savaşlarını engellemeye çalışan savunma sistemleri yapmaya çalışıyorsunuz. Ve dediğim gibi oyundaki her şeyi yönetebildiğiniz için çok farklı farklı tarzlarda bir sürü şekilde strateji oluşturabiliyorsunuz. Ve Clash of Clans demişken Clash of Royales'e de bakalım. O oyunda bu oyundan sonra çıkmış bir tane oyun. Onu da az çok bilirsiniz zaten. Onda Clash of Clans'takinden biraz farklı olarak gerçek zamanlı olarak diğer insanlarla savaşabiliyorsunuz. Bu da anlık olarak güzel stratejiler vermenizi sağlıyor. Ve oyunun ana mantığı da şöyle: 3 tane kale var. Karşı rakibinizin de 3 tane kalesi var. Bu üçünü yıkmaya çalışıyorsunuz ve elinizde bir tane deste var. Bu destede bazı karakterler var. Bu karakterlerin de hepsinin farklı farklı özellikleri var. Mesela bir tanesi çok güçlü vuruyor, bir tanesi çok fazla var. Ve aynı zamanda ne kadar güçlü olursa olsun hepsinin bazı antileri de var. Mesela böyle büyük karakterler var ama yavaşlar, bazı küçük karakterler de var, hızlı var. Bu büyük karakterleri küçüklere atabiliyorsunuz veya da böyle alan hasarı veren karakterler var. Onlar da küçükleri tek atıyor. Bunun gibi bir sürü antiler var. Bunlar arasında tabii rakibinizin destesi de önemli. Rakibinizin destesini güzel kavrayıp güzel taktiklerle kazanmaya çalışıyorsunuz. Neyse bu efsaneyi de andık, hadi diğer oyunumuza.
Plague Inc. Günümüzdeki korona ile birebir bağdaşlaşan bir tane oyun. Ama burada siz korona olan taraf değil, korona yapan tarafsınız. Oyunun ana mantığı şu şekilde. Oyunda birkaç tane bakteri seçenekleri var. Parazit gibi, virüs gibi, bakteri gibi, direkt nanovirüs gibi, bunun gibi birkaç tane çeşit var, tamam mı? Siz bunlardan birisini insanlara bulaştırıp insanları yok etmeye çalışıyorsunuz. İnsanlar da bunu durdurmaya çalışıyor. Ve insanların aşıyı bulup diğer insanları kurtarmadan onların hepsini öldürmek için siz de virüsünüze daha fazla mutasyon geçirtmeye çalışıyorsunuz. Ya öldürücülüğünü arttırabiliyorsunuz, kuşlara falan bulaştırıp başka ülkelere gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Veya insanların ürettiği geçici ilaçlara karşı bazı çözümler falan bulmaya çalışıyorsunuz. Bunun gibi bir sürü şey yapabiliyorsunuz ve bu sayede de güzel zamanlar geçirebiliyorsunuz. Oyunun güzel taraflarından bir tanesi ise oyunda bir sürü çeşitli mod olduğunu biliyoruz zaten. Bakterinizde yapabileceğiniz bir sürü çeşit şeyler oluyor. Oyundaki en ince ayrıntılarına kadar her şeyin düşünülmüş olması ve önünüzde bir sürü seçeneğin olması. Yani şu şekilde virüsünüzün insanların neresine kadar işleyeceğini kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda önünüzde bir sürü çeşit virüs var. Mesela Maymunlar Cehennemi filmindeki maymun yapma gibi, mantar gibi, bakteri gibi, virüs gibi, parazit gibi veya direkt insanların beynine yapışan bazı bakteriler gibi bir sürü oynama çeşidiyle karşılaşıyorsunuz ve oynarken de hem görsel olarak çok iyi olduğu için hem de her şeyin gözünüzün önünde olup böyle karmaşık olmadığı için çok eğlenceli zamanlar geçirebiliyorsunuz. Oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor ve çok kötü telefonlar hariç bütün telefonlarda oynayabiliyorsunuz. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Rebel Inc. Bu oyun bir önceki oyunumuz olan Plague Inc'in yapımcılarının yaptığı yeni bir tane oyun. Oyun asıl amacı şu diyebiliriz: siz bir devlet yöneticisiniz, yani başbakan gibi, cumhurbaşkanı gibi ve ülkenizi yönetmeye çalışıyorsunuz. Oyunu kazanmanız için itibarınızı falan yükseklerde tutup istikrarınızı ise %100 yapmaya çalışıyorsunuz. Oyun görünüş olarak oldukça iyi. Hem haritası hem oyunu oynarken her tarafın böyle karışık olmaması ve bunun gibi görünüşe dayalı şeyler oldukça güzel. Ve oyunun asıl sevilen taraflarından bir tanesi ise oyundaki her şeyin en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş olması. Bunu şimdi size tek tek anlatmayayım.
However, just as people started to hope again, waves of brutal insurgent attacks threatened everything that had been achieved so far.
Biraz oyundan bahsedeyim onun yerine. Oyunda bildiğimiz devlet işlerini yürütüyorsunuz. Diğer ülkelerle işbirliği yapmaya çalışıyorsunuz. Aynı zamanda diğer ülkelerle savaşırsanız da güzel bir savaş ortaya koymaya çalışıyorsunuz.
Coalition and national soldiers fought hard to push the insurgents back from major population centers.
İstihbarat sistemi var. Mesela diğer ülkeleri o istihbaratla keşfetmeye çalışıyorsunuz. Aynı zamanda devlet içinde kontrol etmeye çalışıyorsunuz.
Despite heavy air support and significant reinforcements, they were unable to fully secure the region.
Devlet içinde isyanlar falan olabiliyor. Askerleri eğitip bu isyanları bastırmaya falan çalışıyorsunuz. Çünkü isyanlar artarsa size doğru kışkırmış halk da artar.
Trapped in the mountains and lacking popular support, the insurgents finally agreed to peace negotiations.
Bunların hepsini düzene sokmaya çalışıyorsunuz. Ve her ay size bir vergi parası geliyor. Bunu da en doğru şekilde kullanmanız gerekiyor. Ve bunun gibi işleri yaparak eğlencenin dibine vuruyorsunuz.
Leaders from both sides are here today beside banners of peace and end the deadly stalemate.
Oyunda Türkçe dil seçeneği var ve birkaç tane farklı harita var. Bu her haritanın da farklı farklı güzellikleri ve farklı farklı sorunları oluyor. Bu yüzden de size bayağı uzun süreli bir oynayış keyfi sağlıyor.
Behind me, jubilant crowds fill the streets.
Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak da en kötü telefondan en iyi telefona bütün telefonlar kaldırıyor. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Fallout Shelter. Oyunun asıl mantığı şöyle.
When the bombs fall, most shelters will provide minimal protection against the horrors of nuclear war.
Bir tane şehre atom bombası düşmüş ve bu şehirde bir tane sığınak var. Siz de hayatta kalan insanları bu şehri alarak bu sığınağı daha da büyütüp bu sığınakta bir medeniyet kurmaya çalışıyorsunuz.
Thankfully, Vault-Tec has manufactured a top-of-the-line underground shelter to protect our friends and neighbors.
Hayatta kalan insanların düzenlerine göre mesela iyi bir aşçıysa onu yemekhaneye veriyorsunuz. Bunun gibi onlara iş falan sağlıyorsunuz bu sığınağın içinde. Böyle böyle sığınağınızı daha fazla geliştirerek insanlardan daha fazla para kazanarak yerin altında kocaman bir dünya yapmaya çalışıyorsunuz.
Congratulations, friend! You have been selected as a Vault-Tec Overseer. You will have total authority to create the perfect underground community.
Tabii ilk başta yok ama ilerlerde böyle bu yeri altınızda size düşmanlar falan da saldırabiliyor. Bunları da engellemeye çalışıyorsunuz.
Select from a variety of modern-day amenities to turn an excavation beneath 2,000 Feet of bedrock into the very picture of vault life.
Ve oyun neredeyse sınırsız denilebilecek kadar fazla bir seçeneği bize sunduğu için çok Uzun süreli bir oynayış keyfi sağlıyor. Ve günümüzdeki hayatta gördüğümüz böyle kötü olayların veya iyi olayların hepsi bu oyunda var gibi bir şey.
Choose the ideal dwellers, send them above ground, protect them from pests, and of course, help facilitate the repopulation of this great nation of ours.
Oyunun tek bir tane sıkıntısı var, o da Türkçe dil seçeneği olmaması. Bu da İngilizce bilmeyenler için bazen büyük sorunlar oluşturabiliyor. Çünkü oyun size bazı taktikler veriyor. Hem oyunu anlamak için hem bu taktikleri anlamak için bazen İngilizce gerekebiliyor.
That's how we build a brighter future together.
Ama genelde görsel dayalı oyun tabi.
Underground.
Görselle de yani ileri seviyelere kadar oynayabilirsiniz.
Start building the underground community.
Ve oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak da orta sınıfın biraz daha üstü ve iyi sınıf telefonlar kaldırıyor oyunu.
Select from a variety of modern day amenities to turn an excavation beneath 2,000 feet of bedrock.
Düşük ve orta sınıf telefonlar kaldırmıyor. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Battle of Polytopia. Bu oyun biraz farklı bir tarzda. Oyunda offline ve online bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve oyun şöyle ilerliyor. 10-15 tane böyle farklı sınıflar var. Siz de bir tane sınıf seçiyorsunuz kendinize. Bu seçtiğiniz sınıfların da hepsinin farklı farklı özellikleri var. Mesela bazıları köy binası yüksek oluyor. Bazılarının savaşları güçlü oluyor. Bazılarının geliştirme hızları yüksek oluyor. Bazılarının direkt sularda yüzebiliyor. Bunun gibi bir sürü bir sürü çeşit farklı farklı özellikleri var. İşte bu kabilelerden bir tane seçtiniz, maça girdiniz. Etraftaki insanları göremiyorsunuz bir kere. Bu da birazcık bodoslama oyun sağlıyor size. Kendi etrafınızda yavaştan bir gelişmeye çalışıyorsunuz. Gelişme derken bir şeyler falan topluyorsunuz. Böyle askerler, yeni askerler falan yapıyorsunuz. Kendi binalarınızı falan yükseltebiliyorsunuz. Bunun gibi şeyler yapıp işte gelişmeye çalışıyorsunuz. Etrafı keşfettiniz mesela, bazı küçük bot yerler var. Onları da keşfettikten sonra oralardan yiyecek falan çalabiliyorsunuz. Bu sayede kendi yerlerinizi daha fazla da geliştirebiliyorsunuz. Sonra eninde sonunda size bir tane adam denk geliyor. Tabi bu adam bir gerçek adam olduğundan ve sizle aynı zamanla hareket ettiğinden seçimlerinize göre sizin de geliştiğiniz bazı yerler, onların da geliştiği bazı yerler oluyor. Mesela siz savunmada daha çok gelişmişsiniz, o saldırıda gelişiyor. Bunun gibi bir sürü şeyler oluyor. Sonra sizle savaşabiliyor. İsterse savaşmıyor, dönüp arkasına gidiyor. İsterse dost olarak geçiniyorsunuz işte. İsterseniz birlik oluyorsunuz ikiniz. Bunun gibi şeyler yaparak rahat tek oturuşta yarım saat bir saatinizi yiyecek çok iyi bir tane oyun. Oyun biraz zor bir oyun çünkü bazı anlamanız gereken bazı şeyler var. Bunları anladıktan sonra oyunu asıl kavruyorsunuz ve kavradıktan sonra asıl eğlencesi o zaman çıkmaya başlıyor. Ve oyun İngilizce. Bu da İngilizce bilmeyenler için biraz sıkıntı olabilir. Çünkü oyunda bazı kavramanız gereken şeyler var dedim ya. Asıl bunları kavradıktan sonra oyunu açılıyor ve o kavramanız gereken şeyler İngilizce olarak yazdığı için biraz sıkıntıya sokuyor sizi. Ama tabii ilk başta ben dayanırım falan derseniz İngilizce Türkçe çevirden onları çevirirseniz, yani onların ne işe yaradığını öğrenirseniz ileride zaten oyun görsel olarak ilerlediği için rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Ve oyunun ilerleyişinde de herkes birer hamle yapıyor, sonra tekrar size geliyor. Herkes birer hamle yapıyor, sonra tekrar sıra size geliyor. Bu şekilde ilerlediği için çok adil bir oynayış sağlıyor. Oyunu dediğim gibi hem offline hem de online bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve sistem gereksinimlerine bakacak olursak da en düşük telefonlar hariç bütün telefonlarda oynayabiliyorsunuz. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Kingdom Rush. Ve dostlar artık son oyunumuza da geldik. Bu oyun daha önceden 12 TL'lik bir tane oyun vardı hatırlarsanız. İşte onun bir atası gibi diyebiliriz. Yani şöyle, oyunun ana mantığında bir yere kule koyuyorsun ve bu kulelerle savunma sistemi falan yapıyorsun. Tabi bunlar çeşit çeşit kuleler. Mesela büyücü kulesi falan var. Okçu kulesi var. Bazı kalkan kuleleri var. Bunlar böyle ev gibi asker yayınlıyor. Yolun ortasında asker duruyor 2-3 tane. Ve o karmaşık yollardan da bazı düşmanlar geliyor ve bunlar sizin bölgenize geçmeye çalışıyor. Siz de bu doğru konumlandırdığınız savunma kuleleriyle bu düşmanları öldürmeye çalışıyorsunuz. Tabi ilk başlarda birazcık kolay olsa da ortalara doğru iyice zorlamaya başlıyor oyun. Çünkü çok Fazla düşman var. Yani oyunda bayağı bir kafa kullanmak lazım. Kuleleri en doğru yerlere yerleştirmek lazım. Aynı zamanda oyunun hayatta kalma modu gibi, yani sınırsız dalga geliyor. Hiç böyle son yok gibi modları da var. Ve oyun gerek düşman bakımından gerekse savunma sistemleri bakımından oldukça çeşitli. Ve son olarak da savunma sistemleri olarak da şunları da söyleyeyim. Oyunda bir tane savunma sistemini 2-3 farklı dala ayırmışlar. Bunlardan istediğinizi basabiliyorsunuz. Mesela okçu kulesinden bahsedelim. Güçlü okçular var. Yavaş yavaş atıyorlar ama 2-3 tane attığında adamı öldürüyorlar. Veya hızlı okçular var. Bunlar da takır takır atıyorlar. Siz de işte gelen düşmana göre istediğiniz okçuyu falan o kuleye yerleştiriyorsunuz. Bu sayede çok çeşitli taktiklerle oynayabiliyorsunuz. Ve grafik bakımından da oldukça kaliteli. Oyun diğer oyuna nazaran şu anda mağazada ücretsiz. Oyunun çok fazla eleştirmeni olmasına rağmen Google Play'de 4.6 puanı hala koruyan bir oyun. Ve çok düşük telefonlar hariç bütün telefonlarda oynanır. Dostlar, bugün tam 16 tane birbirinden güzel strateji oyunu inceledik. Umarım ki kendinize uygun bir tane oyun bulmuşsunuzdur. Ama bulamadıysanız da merak etmeyin, kanalımızda onlarca çeşit oyun var. İstediğiniz zaman istediğiniz bir tanesine girip istediğiniz şekilde oyun bulabilirsiniz. Neyse, oyununuzu bulduktan sonra watnela ailesine katılmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.